Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Minecraft Skyblock'un altı galiba. beş yok altı da olabilir, yedi de olabilir.
Ne oldu?
altıncı bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Emir diye bir arkadaş var, yeni bir arkadaş bu. Ee, Furkan var, bir de Eren var. Eren peki ne yapar? Emir konuş.
Aleyküm selam. <laughs>
Emir dedik lan. Senin adın Emir mi?
Efendim.
Hasan Emir.
Hasan Emir Cuş. Kuş. Konuş.
Altıncı bölümü çekiyorsun.
Abi dur.
Vela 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 vela.
Şey yapmışlar. Hep beyler bir, bir rica etsem, bir rica etsem. Bir şey diyeceğim.
De.
Beni dinler misiniz? Ee, biri benim için benim Skyblock videolarıma girip oradan e, bir tane videoya üç dört tane yorum atmışlardı. Orada tavsiye yapmışlardı, etmişlerdi bana. Galiba Serzat Karaman'dı o. Onları bir bana biri okusa. Şu anda videodan çıkamam.
Ee,
Hadi canım lütfen Furkan'cığım. Sen okursun.
sol tarafa
Ee, şimdi ben Skyblock'un amaçlarını bir kağıda yazdım.
boşluk.
Bir dakika.
Amaçları dediğim de hepsi değil.
Neydi?
Şey,
Burak ben okurum.
Bir dakika.
Cobblestone, ka, Cobblestone Generator'ın sol tarafına bir blok boşluk yapın.
Burak.
Daha rahat alabilirsin diyor.
Bir dakika bir sus, bir sus Emir. Ne yapayım?
Cobblestone Generator'ın sol tarafına bir blok boşluk yapın. Daha rahat alabilirsin diyor.
Aa, yanlış yaptım. Dur bu kırılacak, bu yanacak, bu yanacak. Hı hı, ne yapacağım?
Cobblestone Generator'ın sol tarafına bir boşluk yapın diyor. Daha
Sol burası mı oluyor? Dur. Yok yanlış bence. Burası sol değil bence. Bir dakika. Ortalığını amına koydum, bekle. Tövbe tövbe tövbe.
küfür yok.
Ramazan yaklaşıyor ve de. Hatta Ramazan. He kırdım. Bir blok sol taraf. Burası yani. He.
Tamam, bu kadar.
<laughs> Ee?
Bu kadar işte oğlum Allah.
Başka yorum yok mu?
Hayır.
Hadi be. <laughs> Daha çok
Du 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 du. One minute.
Lan.
He.
Yeah.
Ne oluyor lan?
Oğlum neden benim Minecraft açılmıyor?
Ne oldu Eren? Bazen var ya Eren'e çok acıyorum.
Ben ben de acıyorum ya. Yazık mı?
Ömer sen ne konuşuyorsun oradan?
Yazık, Minecraft açılmıyor çocuktan. Minecraft.
Minecraft. Ömer diye biri var, bu şeyin kardeşi. Şeyin kardeşi bu.
Kameranın ışıklarını açtım, gözlerimi patlatacağım.
Emir'in kardeşi. <laughs>
Ömer bir sus.
Ömer'i sustur Emir. Benim dediğim daha demin dediğim şeyi söyle.
Lanet olsun canlı fareleri sizi.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun.
Ömer sus. Gel otur yanıma bak.
Let's go, let's go.
Ömer senin tövbe estağfurullah. Ee, neyse ben bir kağıda yazdım bu Minecraft'ın Skyblock amaçlarından dört tanesini.
Pesoni ya.
Bir susun. Ee, dört tane bu amaçlar. Biriniz saate baksın. Ee, evet.
Sek altı buçuk.
Tamam.
Saat alt, altı buçuk değil, yirmi beş geçiyor.
Yok lan yirmi, yirmi lan yirmi de. yirmi dört lan. Hatta yirmi üç lan.
yirmi üç geçiyor.
Bir
Hayır ben
yirmi üç
susun lan.
yirmi üç.
geçiyor.
Ben kendi saatime bakacağım. Kendi saatime göre.
yirmi üç geçiyor.
yirmi üç
Ya oğlum.
Ee, video kaç dakika olacak diye.
geçiyor.
<laughs> Ya bir sussanıza.
Ne farkı var ya?
Tövbe tövbe. Ee, dört, <laughs> dört tane
Burak atarlandı.
Sen bana bağırdın mı az önce?
şey yazdım ben. Dört tane şey yazdım. Ee, karpuz tarlası, balkabağı tarlası, şeker kamışı tarlası ve de buğday tarlası yapın bu dördü. Bunlar bitkilerle alakalı şeyler. Şimdi karpuz tarlası yapabilmek için bize karpuz gerek ve bizim karpuz, karpuzlarımız daha olmadı.
Yeter lan.
Sandığa bakalım. Bir bok yok. Balkabağı tarla, balkabağı yapımı için bir dakika.
Burak.
Balkabağı da yok. Ne fakiriz ama. Ee, şeker kamışı tarlası. Ha, şeker kamışımız var, iyi güzel. Bir de buğday. Buğday yok. Hay. He, kim biri Burak dedi. Aa gitti. E, gitti. Aa. Ha burada.
Ne oluyor lan?
Biri Burak dedi daha demin.
Burak.
Ben dedim.
Kim? Sen mi? Ne? Ne oldu?
Ebenin ama ebenin ama.
Çok hızlı konuştun da o yüzden dedim.
Tamam tamam susun.
Aranızda Kontes Dracula'yı bilen var mı?
Ne?
Kontes Dracula'yı bilen var mı?
Sen contract ölü diye bir şey biliyor musun? Contract olmayabilir o.
Evet.
Ee, şimdi bir dakika. Ee, buğday... Bir dakika, Minecraft'ta buğday nasıl elde ediliyordu? Şeyden değil mi? Ot.
Beyler.
Hayır, çimenden.
İşte çimen. Ot.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ot.
Burak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ot dedim lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Burak.
Eren sen ne diyorsun öyle? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ekran kartının bir şeyini
Burak. Burak.
He.
gittim bakayım olacak.
He.
Ben bir on beş yirmi dakika yokum, tamam mı?
Niye?
Bir işim var.
Tamam yürü git.
Kes lan.
Sus lan.
Teravihde görüşeceğiz akşama. Sen yansın oğlum.
Ha, ha sen göreceksin akşama. İyi hatırlattın bak.
Göreceğiz göreceğiz tamam.
Yedim seni Emir. Aa! Gitti.
Allah'ım sen bana yardım et Allah'ım lütfen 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 lütfen.
Allah'ım sen Emir'e ay. Allah'ım sen bu şeye yardım et. Eren'e. Aa su akıyor. Akıyor.
Bismillah.
Tövbe tövbe. Ben nasıl çıkacağım buradan yukarı? Ya çok gereksiz kullanıyor olabilirim şu şeyleri.
Elhamdülillahi Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi veleddâllîn. Amin. Allah la ilahe illa huve la ilahe illa huve la ma fis semavati ve ma fil ard ma zel yeşfe'indehu illa bi'izni ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a vesi'a kursiyyyuhus semavati vel ard ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul ard.
Amin.
Oh.
Heh. <laughs>
Amin.
Ne konuştum be?
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bir tane tohum çıkmaz mı?
Elhamdülillahi rabbil alemin. Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Tohum. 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 Çıktı. Çıktı vallahi da billahi da çıktı.
Hadi lütfen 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 lütfen.
Lütfen Allah'ım lütfen şu Eren'in Minecraft olsun. Gözünün yağını yiyeyim. Ne diyorum ben, tövbe.
Türkiye sonraki
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe ya. Aa, aa, aa!
hızlı
Oha, Emin üstünde doğdu.
hızlı kabul et.
He bak biri şey yazmıştı yorumları. Şimdi aklıma geldi. İnşallah.
Abim yok.
İnşallah demişim. O ses neydi o? İyi ki şey.
Abim Kur'an okuyor.
Tamam.
Aferin ona.
Tamam Ömer sus sen. Kapa Ömer git sen. Abi.
Abim Kur'an okuyor da.
Tamam anladım anladım Ömer.
Ömer, Ömer. Bak git bak ben mutfakta mıyım?
Ne oldu? Abim Kur'an okuyor.
Anlamadık mı salak? Bu bizi duymuyor biliyor musun?
Ömer.
Tamam.
Heh tamam.
Ne dedin duymadım.
Git,
Tamam tamam Ömer sus git. Tövbe tövbe.
git bak bakayım ben mutfakta mıyım? Allah Allah ya.
<laughs> Şu anda mutfakta seni arıyor.
Bir de gelip hayır yoksun diyormuş.
Lan yükleniyor inşallah olur la.
Aga bir yoruma şey yazmış. İyi ki marketi ev yapmamışsın. Sebep gece köylüler <laughs> tecavüz eder. <laughs> Şey.
Komik miydi?
Benim şu Minecraft skin'i gitmiş. Skin. Ha beyler bir şey anlatayım.
Bak harbi markete ev yap lan.
Bölüm boş geçiyor. Ha?
Markete ev yap.
Yok oğlum ya. Tecavüz eder o şeyi söyledi bana, ben yapma. <laughs> Şey bir ara ben bir dakika bir dakika bir anı anlatacağım.
Lan sırtım kaşındı.
Sen de benim aramda. Biz şimdi Eren'le konuşuyoruz Pekin Alp'le. Şimdi annem benim odada, tamam mı? Benim odada.
Ha.
Şey e, <laughs> ben şey dedim. Hani Eren'le biz Minecraft savaşı oynuyorduk, tamam mı?
Ha.
Dedim ben Eren senin skin <laughs> değişmiş. Hani Eren senin skin değişmiş dedim. Annem bana bir baktı. <laughs> Abi ben böyle o, o an böyle bir terlemişim, tamam mı? Aga ben orada korkudan oy öyle birden <laughs> bir de öyle birden Eren senin skin değil. <laughs> Annem dedi şey e, annem şey dedi orada. Demedi de ya, ekrana baktı Eren skinimi <laughs> gösteriyor. Hay. Yani işte böyle bir anı.
Allah ne oluyor lan?
Girdi mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Lan?
Girdi mi?
Siz benim more- moralimi mi düzeltmeye çalışıyorsunuz yoksa?
Kim, ben mi?
Siz.
Niye?
Hani bilgisayar konusu yüzünden.
Allah'ım.
Ne alaka ya, ben hiçbir şey anlamadım.
Bilgisayar hallendi la.
Burak!
<sighs>
Burak! Nasılsınız?
Nasılsın Creed? Oy! Espri ya.
Ben bir mikrofonu kapat.
Ay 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 ay.
Mikrofonu kapatmam lazım.
Ömer sus artık, oyununu oynayacaksın. İçeride oyunu deli etme beni. Ben mutfakta mıyım? Git bak benle oyna. Ne yapayım, Allah belanı vermesin. Hala oynuyor ya.
Ömer! Heh, gitmiş. Ee, şey Furkan sen kapadın mı? Kapamış.
Oğlum ben bir mikrofonu kapatacağım dedim. Bir dakika.
Tamam çabuk gel.
Burak.
Heh.
Tamam.
Bak benim bilgisayar o yüzden hiç şaşırmayın.
Ne?
Benim bilgisayar e, yeniden başlatabilir kendini, o yüzden hiç şaşmayın çıkarsam konuşmadım.
Tamam. Ee, şey şöyle söyleyeyim ben. Bu bölüm biraz boş geçti. Hiç kusura bakmayın. Şöyle ekelim.
Ne yapıyor lan bu Ömer?
Çıldırdı.
Çıldırın çıldırın.
Geri geri gelmek zorunda kaldı.
O. Em Ömer. Ömer.
E, sıçaydınız kim kustu?
Kimdi o?
Ay kim şey yaptı?
Ne oldu?
Ömer.
Ne oldu ya?
Ömer!
Ba Ömer sen ne yap biliyor musun?
Sıç. Tuvalete git.
<laughs> Sen tuvalete git.
Tuvalette bir şey varmış. Ee,
Tuvalette sana ben hediye aldım. Tuvaleti klozetin üstüne koydum.
Oyuncak var böyle bir sürü kamyon.
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Git şeye tuvalete git tuvalete.
Neyi bilmiyorsun la? Salak mısın yavrum sen? Kafa, kafanda bir sorun mu var yavrucuğum?
Tuvalette ben bir sürü oyuncak koydum oraya. Abine söyledim.
Ne duymadım ya.
Git bak tamam.
Ömer ben sizin mutfaktayım. Gel oyun oynayalım.
Tuvalette bir şey mi varmış?
Evet.
Çocuk gidermiş şimdi tuvalete sıçarmış.
<laughs> He?
Bakayım mı?
Git sıç evet.
Bakayım mı?
Aa evet evet bak. Sıç değil.
Bak. Beyler bir şey diyeceğim. Size bir şey soracağım. Ee, çak hani şimdi Skyblock'ta benim bir tane diamond var.
Ha.
Şimdi ben burada ibnelik yapıp orada hani tabelada diamond var ya, satın almak için diamond resmi koyuyorlar ya.
Ha.
O tabelayı kırıp ben o diamond'ı da alsam, iki tane diamond'ım olsa diamond kılıç yapsam sence hileye girer mi?
Tab tabelayı kırınca şey diamond mı veriyor?
E, diamond veriyor dediğim. Bak. Ee, şöyle bir şey. Creeper'lar parti veriyor, o yüzden kaç.
Alo.
Ee, şöyle bir şey. Şey var ya, eşya çerçevesi var ya Minecraft'ta.
Ha.
Ha işte o eşya çerçevesini kırarsam eğer şey olur, kırarsam onun üstünde diamond olduğu için o diamond bana geliyor.
Ya Ömer bir kes.
Öyle bir şey yapıp yap, öyle bir şey yapayım mı?
Evet.
Hileye girmez mi?
Hayır.
Bence girer. Ama bence yapmalı.
Bana da git.
Amına koy.
Hadi
Kili.
Sen küfür sen küfür etmeyi mi öğrendin lan?
açıl, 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 açıl. Açıldı lan, Minecraft açıldı.
Açıldı mı?
Yemin ediyorum açıldı.
Allah de, de, dur dur dur. Minecraft skill ile F beş F beş.
Tekin Alp Minecraft mı açıldı?
Heh.
Mojang yazıyor, Mojang yazıyor.
F beşe bastım şu an, halay çekeceğim, bekle.
<laughs>
Burak.
Lan, aa, açıldı lan, açıldı.
Lay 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 lay. Eren videonun şu kısmını izle.
Burak.
Bekleyin beyler, ben halay çekeceğim.
Bir dakika sus sen. Burak.
Kanka ben de halay çekiyorum şu an.
Burak.
Ha.
Amanın, amanın, amanın.
Hunger Games yapalım mı?
Yaparız da sus. <laughs> Ya.
Uy, heyecanlandım lan.
Ben <laughs> aşağı uçtum.
Oğlum bir heyecandan Google Chrome'u kapatmışım lan.
Eren. Eren.
Kapat şunu.
Eren.
Nasıl yaptın?
He?
Minecraft oynuyordum aga.
Eren nasıl yaptın?
Şeyde halay çekiyorum, tamam mı, bu Minecraft açıldı diye. Dünyadan aşağı düştü.
<laughs> Lan açıldı lan.
Ee, videonun adı.
Uy.
Furkan.
Ay.
Furkan.
Beyler videonun adı şu anda çok büyük ihtimalle ya Ömer'le uğraşma ya da Minecraft açıldı.
Burak.
Lay lay lay.
Burak.
Adana yolla. Ha.
Burak.
Ha.
Bapurlar
Survival yapalım mı?
Ne yapalım mı?
damlarında Allah canını.
Hunger mı?
Tekin Alp.
Yeni dünya kuruyorum ve adı Sonunda.
Tamam yaparız Hunger.
Tekin Alp. Tekin Alp.
He.
Pekin Alp sana diyor.
Survival yapalım mı Burak sen ben? Furkan da gelsin.
Tamam lan, Hamachi'den şey yaparız.
Ben kur benim harita var ki, bende harita var.
Tamam.
Kurdum.
Birisi kursun.
Bırak. Bırak.
O zaman bu bölümü bitirelim biz.
Ya bir dakika dur bir.
Bırak.
He.
Senin G T A'yı da hallederiz.
Birisi kursun hadi.
Abi bölümü bitireyim, öyle konuşun. Neyse o zaman arkadaşlar bu bölüm çok bir çok mutluyum şu anda. Çünkü Eren'in Minecraft açıldı.
Yes sir, yes sir baby.
Abi abi.
Lan bir video işine geri dönebilirim ben.
Ee, ne?
Ben ben video işine geri dönebilirim.
Harbi ha, video işine geri dön. Dönmezsen Ben döndürürüm. <laughs> Bir şey bulamadım. Neyse o zaman arkadaşlar. Ee, dur şeye bakarak bitireceğim videoyu. Köylüye mor giysili. Tip. Neyse o zaman arkadaşlar bu kadar.
Kanka.
Ee, bir sus ya. Ee, likelamayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Bir de bir dakika kapatma.
Bye.
Bir şey diyeceğiz.
Ha.
Ee, muhtemelen bu video e, şeyden sonra gelecek. Ee, Eren'le Minecraft oynayabiliriz. Ondan sonra gelebilir. Değil mi lan?
Sana ne oluyor?
Allah Allah lan, benim dediğimi yapacaksın. Ağzını burnunu kırmam senin.
Kanal benim değil mi lan?
Değil mi kanal?
Neyse. Neyse o zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Bir saniye.
Diğer Minecraft bölümlerinde, Minecraft Server Skyblock bölümlerinde görüşmek üzere.
Oğlum ben çok mutluyum lan, çok çok çok.
Hello.
Hoşça kalın.
Bay bay, abone olmayı unutmayın. Bana da abone olun. Ben de video için de, de dönebilirim belki ama.
Devam ediyor. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.